Tuğba İldiz podyumda.
Ah, bana ah çektirme aşk ah, eline düştüm elimle ah, nasıl güzelsin öyle ah, asılı kaldım sende. Ne zaman aşık olsan tuhaflaşıyorsun, küçük bir çocuktan çocuk oluyorsun.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerelere gidiliyor acaba böyle giyinilmiş, süslenilmiş?
Rockstar olmuşum ben.
Güzel.
İmza dağıtmaya gidiyorum.
İmza günü.
Evet.
Peki gel bakalım. Bahar.
Ben beğenmedim, şöyle beğenmedim. Çok ince kumaşların altında,
Biraz yüksek sesle, çok zor duyuyorum.
Duymuyoruz.
çok ince kumaşlı elbiselerin altında çok kaba ayakkabıları çok seviyorum. Ama kalın kumaşlı ayakkabıları değil. Bu yüzden beğenmedim.
Peki.
Teşekkür ederim.
Yeşim.
Ben seni beğendim.
Teşekkürler.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayshan.
Ben de beğendim. Güzel olmuşsun yani konseptine uygun. Güzelsin.
Teşekkürler.
Dilara.
Ben de biraz Bahar'a katılıyorum. O kadar ince kuma- kumaşın altında o kaba ve gerçekten kaba kumaş duran ayakkabıyı sevemedim ama e, deri ceketle kombinlemeni ve boynuna aslında kemer olan bir şeyi kolye yapmanı sevdim.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.